Olay gece saatlerinde Seydişehir ilçesi Yeni Cami Mahallesi Ordinaryüs Sadi Irmak Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre şüpheli M P daha önceden aralarında husumet bulunan ve cadde üzerinde yürüyen İ K'ye yanında bulunan tabancayla ateş etmeye başladı. Olay sırasında İ K park halindeki bir otomobilin önüne saklanarak kendisini mermilerden korumaya çalıştı. Dört el ateş edilirken mermilerden biri İ K'nin sağ ayak topuğuna, diğerleri çevredeki iş yerlerinin cam ve kepenklerine isabet etti. O anlar çevrede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralı İ K olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Seydişehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Öte yandan olay yerinden kaçan şüpheli M P polis ekiplerinin yaptığı çalışma sonrası kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı.